Evet, merhabalar. Bugün yerli bir geliştiriciden Enes Tural'dan The Black Lamb isimli bir bağımsız korku oyunu inceleyeceğiz. Oynayacağız daha doğrusu. PSX Style dediğimiz tarzda bir oyun. Yani PlayStation grafiklerinde ki bu aralar çok popüler, uzunca bir süredir epey popüler bu tarz oyunlar. Ki ben de korku unsurunu artırdığı için sevdiğim bir tarzdır. Aşağıda gördüğünüz gibi sağ alt köşede İngilizce, Azerice, Türkçe dil seçenekleri mevcut. Folklorik öğelerin olduğu bir oyun olduğu söyleniyor. Açıkçası ilgimi çekti. Yorumlar da oldukça güzeldi. Sonda zaten bir değerlendirme ve puanlama bölümü olacak. O yüzden çok fazla uzatmadan oyuna geçelim. Haydi başlayalım.
Göremedi gözleri, belki de kördü. Geceleri deliye mi döndüm, söndüm, yandım, söndüm, söndüm, yandım. Sıra sıra kalbimi yaraladı. Ezelden sen yine süsledi düşleri, ben esareti kalbimin der kefareti yok adaleti. Ki ben sen ölsem, ben ölsem, ölsem, ölsem. Kefareti ölsem, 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 ölsem. Gecelerimi söndüm, deliye mi söndüm, kendimi
Gel, yürek olsa bunu affetmez. Igor Yaşar bunu affetmez.
<laughs> Aşırı saçma ama güzel. Evet, Kara Kuzu'yu takip edelim. Peki. Hafif takılmalar mevcut. Oo, köy düğünü. Ya, Tekirdağ'ın bir köyüne benziyor şu an ortam. Bir gidip bakalım.
Pek yardım edecek gibi gözükmüyorlar ama şaşırttı beni. İşte Anadolu İrfanı dediğimiz şey bu. Hemen yardımcı oldular ve saçma oyunlarına geri döndüler. Neyse daha sonra katılırım. Amcayı takip edelim. Amca dedim, bu arada kadınmış. Teşekkürler. Aslında doktorluk bir durumum yok gibi ama. Peki. Dolapta yemek var demek. Köylülerin çılgın oyunu devam ediyor orada. Kuzu bildur kebabı. <laughs> Peki. Fırında mı ısıtacağız? Mikrodalga. Evi araştıralım. Tamam. Ama ayıp değil mi ya? Yani başkasının evini gizlice araştırmak. Neyse. Ha, dolaba saklanabiliyoruz. Demek ki bir saklanma mekaniği var. Buna sevindim açıkçası. Bu biraz garip işin doğrusu. Fena yakaladı. Çekmeceleri açamıyoruz. Radyoyu da açamıyoruz. Bulmamızı istediği bir şey daha var evde sanırım. Bir daha bakalım.
Dışarıdaki kara kuzu, evet. Gizemli kara kuzu dışarıda içeriye bakıyor. Saklan. Tam olarak ne gördüm emin değilim. Köyden kaç bence de. Yalnız bizim yemek yalan oldu. Peki. Bunlar da yerel gazete mi? <laughs> Nedir tam olarak anlamadım. Gözlerini kapat ve 3'e kadar say. Evet, bu bir instruction gibi almalıyız bunu. <laughs> Amigo. Evet. Bir anda İspanyol köylüsüne dönüştü. Tamam. Gözlerimizi kapatacağız. Sıra dışı bir şey görürsek 3'e kadar sayacağız. Peki. Nereden kaçmalıyız? Önce şu tarafa gidelim. 1, 2, 3. Hiç etrafı araştırmakla uğraşmayacağım. Direkt kaçışa gideceğim. Galiba bu tarafa. Biraz refleks oyunu gibi bu. Reflekslerinin hızlı olmasıyla alakalı.
Ama çok fazla çıkıyor ya. Bu biraz sıkıcı olmuş. Yani keşke biraz daha az yoğunluğu az olsaydı. Karşına çıkma yoğunluğu. <clears throat> Başladığım yere geri mi döndüm bilmiyorum şu an. Yakalandım. Evet, erken açtım. Tekrar deneyelim. Peki. Tamam. Buraları hızlıca geçiyorum. Zaten görmüştük. Bari onların gittiği yoldan gideyim diyeceğim ama ya yolu bulmakta zorlanıyorum işin doğrusu. Bu taraf olsa gerek. Galiba doğru yoldayım. Oh. Şu an bütün köy peşimde. Hiç gözlerimi falan kapatamayacağım şu an. Oh. Evet, yani folklorik, kesinlikle folklorik bir oyunmuş. Muhtemelen Anadolu'da anlatılan bu Dede Korkut tarzı hikayelerden, masallardan yola çıkılarak yapılmış. Fena değil. Şimdi isterseniz bittiyse tabii. Bence bitti muhtemelen. Bir bakalım. Evet, bitmiş. Değerlendirme bölümüne geçelim ve videoyu sonlandıralım.
Evet, değerlendirme kısmına geldik. Çok fazla aslında yorum yapılacak bir tarafı yok. Oldukça kısa, eğlenceli, hoş bir oyun olmuş. Tabii Türk yapımı diye herhangi bir iltimasyon tanımayacağım. Ama bu Anadolu folklorundan esinlenmiş olması, bizden bir malzemeyle altyapısını iyi doldurmuş olması hoşuma gitti. Zaten PSX style dediğimiz o grafikleri ben seviyorum, beğeniyorum. Bunun yanında ses efektleri de güzeldi, dengeli sunulmuştu. Ufak tefek eksikleri var. Özellikle şu gereğinden fazla jump scare olması, yani sürekli gözünü kapat, 3'e kadar say mekaniğinin çok fazla verilmiş olması biraz bir noktadan sonra sıkıcı bir hale gelebiliyor. Onun dışında bazı özellikle ev tasarımında falan biraz detay eksikliği var. Ufak tefek de FPS dropları var. Bunun dışında herhangi bir problem yok. Gayet güzel bir oyundu. Bugün The Black Lamb'i inceledik. Kara Kuzu adlı yerli yapım bağımsız oyunu inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenirseniz bu tarz içeriklerin devamına katkı sağlamış olursunuz. Tekrardan teşekkürler. Şimdilik hoşça kalın.